Telefon gegangen. Das Projekt in Geografie? Das muss Donnerstag abgegeben werden. Wir müssen uns deshalb unbedingt noch mal treffen. Hör zu.
Recep abi bana ne zaman arkadaş olacaksın? Ya çok yalnızım.
Du musst mir
Valla biliyor musun? Sana bir arkadaş artık tuttum.
Nerede?
İstediğin gibi.
Nerede?
Tam kendisi bu arkadaş. Gel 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 gel. Gel gel göstereyim sana bir arkadaşım var.
Nerede? Nerede?
Ya sen nereye bakıyorsun? Salak mısın sen ya?
Nerede?
Gel buraya Allah aşkına ya bak. Al işte arkadaş. İnsandan daha güzel bir arkadaş. Kuş. Konuşursun, derdini anlattırırsın. Öyle şöyle çık çık çık. Bakarsın çık çık yapar. Alırsın işte.
Bu ne?
Benim gibi arkadaş. Görmüyor musun? Benim gibi arkadaş işte.
Nasıl arkadaş? Bu ne?
Ulan bu arkadaşın işte.
Ne yapacağım ben bunu?
Otur bak göstereyim sana.
Bu elimi ısırıyor bu.
Bakacaksın. Arkadaş işte, seviyorum seni demek.
Elimi ısırıyor bu.
Seviyorum seni bundan dolayı. Hadi bak bakayım. Hadi oyna oyna. Sakın bıraktığını görmüyorum. Yani güzel benim.
Şarkı çal.
Stop.
Recep abim de nereye gitti? Şu kuşu bir açayım ya, görmüyorum.
<laughs> Gel bakalım ne yapıyor şimdi?
Gelsin bakalım. Gel bakalım.
Lan. Ulan sen ne yapıyorsun? Ulan sen ne yaptın?
Lan Recep abi. Allah.
Ulan sen ne yaptın?
Aa.
Ulan ne yaptın? Sen ne yaptın be?
Şimdi bir kafesine. Hoş. Hoş.
Oğlum sakin ol. Ne yaptın sen kuşu niye bıraktın?
Hoş. Hoş. Hoş.
Ben dedim okşayacaktın kuşu.
Hoş. Hoş. Hoş.
Ne yaptın ya oğlum?
Hoş.
Şey ne yapıyorsunuz siz ya?
Hoş. Hoş.
Bırakın uçsun ya.
Hoş.
Siz ne yapıyor bu çocuk?
Hoş.
Siz korkuturdunuz çocuğu.
Gel. Oğlum gel.
Ulan sen nasıl yoklayacaksın sen? Profi misin içeri yoklayacaksın ya?
Bak şimdi nasıl geliyor.
Allah'ım sen be. Gel kuşum gel gel. İçeriden sana bir masal da anlattırırım ha. Ne dersin? Ne diyor yavrum ver ver. Sana diyor.
Baba Gel buraya bakalım.
Hadi.
Koş gel.
Gel kuşum gel. Gel bakalım ulan sen de gel bakalım. Sen ne yaptın be yavrum? Peki Recep abi ne dedi sana? Yapma dedi. Gördün mü? Ha, bak kuş kuş. Bak en iyi arkadaşı. Ya bak bu evin var ya bu evin. Çok güzel pırlanta. İçeride onun içinde çok eğlenirsin oğlum.
Hadi oğlum gel bak dans ediyorum.
Ulan sen de ne biçim insan oldun. Abim sayılırsın. Ama küçülmüşsün orasından. Adam gibi ol lan. Ya ne yapıyorsun koca?
Ver abi.
Geç evde.
Ver, ver, bak bak. Şimdi nasıl giriyor bak o. Gel bakalım. Gelsene lan. Lan gelsene.
Nasıl diyeceğim?
Lan. Gel. Gelsene lan. Gel. Ne bakıyorsun?
Şimdi uçacak o. Ya aklıma bir şey geldi.
Buraya, buraya gel.
Benim aklıma bir şey geldi. Ha ha ha.
Aferin. Şimdi gir bakalım.
Kuş kuş.
Buraya nasıl giriyor şimdi?
Saatimin arkadaşı.
Hadi gir. Gir oğlum. Bak şimdi sokuyorum Recep abi. Soktum.
Bak. Sakın bir daha açayım deme. Hep kafanı yolarım ha. Vururum kafanı.
Bunu da buraya koyalım. Kendisine baksın.
Ulan sen. Maşallah sen profisin o ya.
Bak kendisine bakıyor.
Ben bile tersini yapamam be ya. Nasıl yaptı? Bak dur bir dur.
Yaptım.
Sen küçülmüşsün. Sen küçülmüşsün.
Yaptım, yaptım.
Dur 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 dur. Bu sayılmaz arkadaş. Bu sayılmaz. Dede burası görse sayılmaz. Çünkü sen küçüksün, küçülmüşsün. Abimsin ama küçülmüşsün. Onun için bana saygı. Şöyle hareketini bırak be ya. Komik hareketi bırak. Otur şimdi yerine. Sana bir şey. Ya hayır hayır hayır. Tersini yaptın mı bakayım?
Yaptım.
Şimdi yeniden okula yolluyorlar seni. İnanmıyorlar küçülmüşsün.
Niye?
Öyle. Al kemanı çal. Devam. Duyacağım. Tek tek notu alacağım. Haydi. Ulan. Çal bakalım.
Ich meine, was hätte ich sagen sollen? Ich weiß, du lügst. Meine Freunde sind ins Meer gefahren und haben dich in der Nähe des Strandes fischen sehen?
Ulan sen ne biçim çalıyorsun? Kaç yıl çalıyorsun, ince beceremiyorsun. Öyle değil lan, öyle değil. Böyle çalacaksın. Böyle. Böyle çalacaksın. Fake Recep İvedik mi bu? Anladın, anlarsın ya. Bak bana bak, bana bak, bana bak. Ay.
Ne lan, ne biçim lan bu? Ha. Ne biçim şey bu ya? Kırık lan bu. At çöpe, yeni al.
Bu kırık mı?
Hadi hepsini çöpe, yeni aldım bir tane.
Bu eski dedemden kalma.
Bu bozuk lan, bozulmuş. Lan bozulmuş mu? Ulan ben şunu böyle. Sen hepsini biçim sana altı nokta.
Ben zıplayacağım.
Tamam verecek. Öyle söyleyeceğim. Yeni kemer alsın sana, bozuk. Tamam ulan. Tamam ulan. Yarın göreceksin. Çöptek bulacaksın onu yarın. <laughs> Yarın çöpte göreceksin onu. <laughs> Doymadım ulan. Olsun haydi. Bana bay bay. Ama şimdi gerçekten bay bay. Ver lan bana o kontrolleri. Ver lan. Ver lan, ver lan, ver lan. Allah seni. Böyle oynamaz, böyle oynanır bak. Bak böyle oynanır. Lan ne bu?
Geliyor.
Ne biçim lan bu?
Ha oynayayım bak. Böyle bak.
Allah ateş ediyorum, dur dur. Allah ne bu?
Ölüyorum.
Öldün. O da iyi güzel.
Peki.
Öldün. <laughs> Boy. Öldün.
Öldüreceğim şimdi.
Öldün.
Hay hay ölmedim. Bak şimdi ne yapacağım bak.
O zaman kuşun yanına gideyim, onunla oynayayım. O zaman seni onu da yarın kıracağım.
Adam var.
<laughs> Boy.
Aa vurdum. Mermi kalmadı.
Görürsün lan.
Adam geliyor.
Öleceksin. Vallahi ölecek ya.
Adam gitti.
Allah, hava çok sıcakmış be ya.
Şimdi bak nasıl öldürürüm onları.
Öldüreceksin.
Önce şunları bir bak.
Ölmeyecek. Öleceksin şimdi oyunda, göreceksin. İnanmazsa bak kendi göster.
Uy! Uçtum. Şimdi o adamı öldüreceğim. O kaçtı. Onu öldüreceğim. O adam kaçıyor, onu öldüreceğim şimdi. Aha şurada gördüm. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye?
Ben ne kadar gitti. Allah planım var ya. Ah Asım duymadı. <laughs> Tamam, benim planım var, onu yapacağım şimdi. Allah. Aklıma bir şey geldi. <laughs> Evet. Abiciğim. Abiciğim. Uçurmuş abiciğim.
Ha.
Kuş öldü.
Ha, ne?
Kuş öldü.
Ne?
Gel de gör.
Kuş mu öldü?
Evet. Gel.
Ölüyor.
Gel.
Öldüm.
Lan kuş daha çok önemli.
Öldüm.
Arkadaşların için yere. Lan kuş öldü. Çabuk getir. Kuş öldü. Haydi konuş.
Kuş burada.
Biliyorum seni kandırdım. Kandırdım lan seni.
Ben maça bakacağım.
Hayır. Yanında duracaksın.
Ben maça bakacağım.
Kuşa bakacaksın. Yeni arkadaşını bırakamazsın. Çok ayıp.
Tamam gel yeni arkadaşım.
Haydi. Ben vurmuyorum. Bırak onu. Oyna nasıl, iyi misin, derdini anlat.
İyi misin bak
Derdini anlat. Derdini.
ben bugün öldüm ha bak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Benim söyleyeceğim şey, beğendiyseniz bizim videolarımızı abone olun. Kaçırmayın bizim videolarımızı diye. Teşekkür ederiz. Hadi. Bis zum nächsten Mal. Bye.